Ereğli gelişiyor, aynı zamanda büyüyor. Büyürken de, gelişirken de yeni imar alanları, yeni sokaklar açılıyor. Yine yukarıda Doruk, Esentepe'nin olduğu yerde yeni inşaat alanlarının yapıldığı yerlerde aşırı yağışlarda yağmur suyu baskınlarına neden oluyor. Biz de bu hem vatandaştan gelen talepler hem de e, tespit ettiğimiz eksiklikler doğrultusunda yağmur sularını toplayıp işte, e, alıcı ortama ulaştırmak için çalışmalarımızı yapıyoruz. Yine burada da yaklaşık yüz metrelik e, kapalı bir, bir çarpı bir metre e, çapında bir menfez yapacağız. Menfez inşaatına başladık. Bunu da kısa sürede e, tamamlayıp e, sistemi çalışır hale getireceğiz.